Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün biraz moralim bozuldu. Çünkü Alman kurdu Badi. Burada bir komşunun köpeği, Karadeniz Dağ Çoban köpeği Bulut diye bir köpekle boğuşma gerçekleştirdi. Biraz yarası var Badi'nin. Badi gel, yaranı biraz. Gel Badi. Badi gel. Badi'nin şurada. Dur oğlum, gözünün yanında bir yara var. Onu çekeceğim, bir dur. Gel buraya. Otur. Yat. Otur. Şu gözünün oradan hafif bir yara aldı. Gel. Buraya gel. Hadi gel. Gel tamam, gölge yere gel. Gel buraya. Gel. Dön bana. Şu. Arkadaşlar. Gel oğlum. Oğlum bana bak gel. Hadi al. Gözünün şurasında gördüğünüz gibi. Bak boğuştu. Şu gözünün orası hep kan oldu. Şimdi orayı biraz sileyim. Oğlum dur. Gel oğlum ha. Arkadaşlar boğuşma. Boğuş gerçekleştirdi. Gerçekten kapıya köpek yaklaştırmıyor. Oğlum gel. Bakayım çok yaran var mı? Gel oğlum gel. Alayım o yaralarını gel. Hadi. Arkadaşlar dediğim gibi o dövüş videosunu da çektim ama bilmiyorum yayınlamayabilirim. Çünkü YouTube. Ve çok üzüldüm yani yanlışlıkla. Bu köpek de aslında bir anda bir boğuşma çıktı. Biz nedir anlaşa anlaşamadık zaten. Badi neyin nesidir falan derken köpeği bir anda boğmaya kalktı. Suç Badi'de. Badi bulaştı köpeğe. Badi bak. Bak bana. Arkadaşlar şu yarasına bakın ya. Bayağı da bir yara oldu orada. Ama Badi toparlayacak. Şu kafasını şurada da buraya da bir diş yedi herhalde büyük ihtimal. Boğuşma videosunu istek olursa belki atabilirim. Çok kötü yara aldı yani, üzüldüm. Şuraya baksanıza. Tabi diğer köpekte ne var onu bilmiyorum. Hadi gel. Kalk bir. Kalk temizleyeceğim. Üzüldüm ben. Tamam. Gel. Kalk.
Lan ne biçim yara oldu la orada la. Uzuna buraya bakın ya. Nasıl boğuştular ben yokken ya. Aslında ben vardım. Videoyu çekemedim. Çünkü köpeği kurtarmaya çalışıyordum o sıra. Az, çok az bir şey çektim. İsterseniz onu da belki paylaşabilirim. Badi ile Karadeniz Dağı Çoban köpeğinin boğuşması. Aslında çok yazık oldu Badi ya. Oğlum ya. Değer miydi lan? Niye boğuştun ya? Şu yaraya bak ya. Dikişlik mi oldu? Veterinere mi getirsek, ne yapsak? Bunu bir veterinere getireceğim. Çok kötü oldu ya. Sana gitme dedim onun yanına ya. Şu yaraya bak ya. Yazık oldu hayvan. Gerçekten yazık oldu. Tabi diğer köpeklerin hangi yaralar var onu göremedim. Hadi bak bana. Arkadaşlar dediğim gibi bugün moralim biraz bozuk. Badi'nin. Badi'nin yarasıyla uğraştım bugün. Arkadaşlar Badi'yle güzel bir daha güzel videolar gelecek. Bugün biraz moralim bozuldu. Boğuşmadan dolayı tabi. Daha güzel videolar gelecek. Beklemede kalın. İyi günlerde kalın. Görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz. Badi. Bak son bir kez oldu. Tamam, görüşürüz.